Evet, bugün e, sizlerle D vitamini eksikliğini konuşacağız ama öncelikle bir tanışalım. E, Özlem Ürekli, emekli hemşireyim. E, ayrıca Marmara Üniversitesi Radyo Televizyon Sinema bölümünde okudum. Yan dal olarak sosyoloji e, okuduğum için yedi yılda anaokul müdürlüğü yaptım. E, yirmi yıldır da fitoterapi alanıyla ilgileniyorum. Hani Nasrettin Hoca'ya sormuşlar, e, eşekten düştüğünde doktor getirelim demişler. Yok yok demiş, bana eşekten düşen birini getirin. E, gerçekten benim de fitoterapiyle ilgilenme e, alanımın başlama sebebi kendi rahatsızlıklarımdı. E, önce sinüzitten ameliyat olacakken ameliyattan kurtuldum. Sonra bel fıtığından e, muzdaripken e, bitkisel tedavilerle, peçlerle e, bu rahatsızlığımdan kurtuldum. Sonra migrenden, sonra fibromiyaljiden, sonra akciğerimdeki e, nodülden.
Şimdi bunu da ilk ışıkları.
Evet, iki bin on altıda da e, sağ gözümü göz tansiyonuna bağlı e, kaybettiğimde beş tane ameliyat olmam gerekti.
Tamam.
Ve o sırada zaten bir pandemi süreci de başlamıştı. Seslerimizi kapatabilir miyiz? E, pandemi süreci de başlamıştı ve ben bu süreçte nasıl bir e, tedavi uygulayarak bu rahatsızlıklarımdan kurtulabilirim derken fonksiyonel tıp alanını artık benim e, uzmanlık alanım olmaya başladı. Çünkü artık hobi olmaktan çıkıp e, tamamen bütün, dediğim gibi e, ne yazık ki Nasrettin Hoca misali, işte eşekten düşen biri misali, orada hastalıklarımızı tedavi ederken birçok alanla, hacamat ve sülük alanıyla beraber vitaminlerle de tanışmış olduk.
Ihlamur Banu.
Ve D vitamini eksikliği, evet, şimdi özellikle de kış günlerinde D vitamini diyorlar ki e, çok önemli. Bütün uzmanlar bunu söylüyor. Pandemide daha ciddi anlamda tanıştık D vitaminiyle. Hatta D vitamininin bir vitamin mi, hormon mu olduğu bile tartışma konusu uzmanlar arasında. Çünkü vücutta e, neredeyse vücudun bütün sistemlerinde etkili. Yani beyin, tiroid, bağırsak, bağışıklık, yani kas iskelet hepsinde etkili bir vitamin. Peki D vitamini seviyeniz, şimdi burada söz almanızı rica ediyorum. D vitamini seviyeniz sizin şu an kaç? Bilenler var mı? Şu an benim D vitamini seviyem ölçtürdüm şu. otuzun altındaysa yetersiz. Ancak e, referans aralıklarında tahlilde baktığımda danışanlarımda çoğu kişinin yirminin altında görüyorum. Ve yirminin altındaki bir D vitaminini bazen atlanabiliyor ve kişiye D vitamini verilmemiş oluyor ve ağrıları sürekli devam ediyor. Biraz sonra eksikliğindeki belirtileri konuşacağız. D vitamini seviyeniz yirminin altındaysa eksik. Bakın otuzun altında yetersiz, yirminin altında eksik. D vitamini değerinizi mümkünse elli ila seksen arasında tutmanız, tutmamız gerekiyor. Ee, Ümit Aktaş var. Yine e, Canan Karatay, Ümit Aktaş aynı ekolde gidiyorlar. Ve bu doktor e, beyefendi diyor ki ben D vitamini seviyemi yüz seksen iki yüz arası tutuyorum. Düşünebiliyor musunuz? yüz seksen iki yüz. Sonra da kişiler, e, bizler bazı rahatsızlıklarımızda hastalık arıyoruz. Oysa eksiklik vitamin. Bakın ne kadar çok şeye sebep oluyor. Vücut ağrısı, halsizlik, yürüme güçlüğü, kemik ağrısı, güçsüzlük, saç dökülmesi. Ben danışanlarımda mutlaka bunu soruyorum. Saçım dökülüyor dediği zaman, benden bir e, ürün tavsiyesi istediği zaman önce bir D vitaminine baktıralım, B on iki'ne baktıralım. Saç dökülmesinde de ne yazık ki eksikliği çok etkili. Baş ağrısı, migrende çok önemli mesela. Her tip baş ağrısında çok etkili e, D vitamininin tamamlanması. Depresyon. Bir e, on yedi yaşında bir danışanıma e, annesi dedi ki Özlem Hanım, benim kızıma depresyon ilacı verildi. Üniversiteye hazırlanıyor. Peki dedim D vitamini kaç? sekiz. Dedim ki bir denesek. Yani önce D vitaminini yükseltse doktor. Ben artık doktor e, işin içinde olduğu için sadece öneride bulunabilirim dedim. Siz doktorunuza deyin ki D vitaminimizi biraz yükselttikten sonra mı başlasak acaba doktor bey? Ve gerçekten D vitaminini yükselttikten sonra kız depresyondan çıktı ve kiloluydu da zayıflamaya da başladı. O yüzden e, depresyonda D vitamini seviyesinin ellinin üstünde olması çok önemli. Kişiler yavaş yavaş ilaçlarını bile bırakabiliyorlar. Ancak burada dikkat edilecek konu hiçbir vitamini kullanırken doktora danışmadan kendi kendimize ilaçlarımızı bırakmamak. Değişken ruh hali, mesela bipolar bozukluk bunun teşhis edilmiş halidir aslında. Ama e, bipolar olmadan da değişken ruh haline sahip olabiliriz. Yani bir saat önce çok canlıyız. Hiçbir şey yokken bir saat sonra çok böyle e, halsiz, güçsüz, halsizlik yaptığı için vücutta olabilir. İşte bunlar da yine D vitamininin etkisi. Mesela bu da hormon olup olmadığını düşündürüyor. T S H'lar da böyle yapar. Uykusuzluk, geceleri uyuyamıyorum bir türlü. Gözüme uyku girmiyor. Saat işte iki oluyor, üç oluyor. Bazen danışanlarımda beşte uyuyanlar görüyorum. beş. Sabah beşte uyanılır, uyunmaz. Ancak öyle bir e, eksikliklere sahip ki vücutta o uyku gelmiyor. Melatonin eksik, D eksik, B on iki eksik, ferritin eksik. Gözaltı morlukları. Bazen e, sadece dışsal çözümler ararız. İşte bir e, maske olsun, burayı iyileştirsin. Eğer kan düşükse, eğer D vitamini düşükse morluklarda hemen iyileşme olmuyor işte dış, dıştan çözümlerle.
Aşırı terleme. Terlemede birkaç şey etkili. Özellikle magnezyum, çinko. E, D vitamini eksikliğinde de yine aşırı terleme oluyor. Kilo vermede güçlük çekme. Biraz sonra sizlerle bir video paylaşacağım. E, Ozan Şen, e, uzman doktor, doçent doktor Ozan Şen'in bir videosu. Mutlaka o esnada da burada olun. Sürekli üşüme gibi belirtiler hakimdir. Bunu en iyi test ettiğim kişi benim. Sürekli üşürdüm. Yani e, kış, yazın bile yorganla yatan birisiydim. E, gerçekten çok değişti. Yani şu an belki İzmir tarafındayız. Evet, kışı çok ciddi yaşamıyoruz ama biz de yaşadık mı tam yaşıyoruz rüzgarla beraber. O üşümeler ciddi oranda azalıyor arkadaşlar. E, D vitaminimize mutlaka baktıralım ve sizlerden şimdi e, birkaç e, söz alabilirsem. Yani sizin D vitamini seviyeniz kaç?
Özlem Hanım gönderirken ben de bir merhaba demek istedim. Müsait olanlar eğer kameralarını açabilirse çok güzel olur. Arkadaşlar, D vitamini o kadar değerli ki küçücük bir şey söyleyip konuyu tekrar <clears throat> Özlem Hanım'a bırakacağım. Ee, biz D vitaminini güneşten aldığımızı zannediyoruz. Ee, maalesef yani D vitaminiyle güneş bağlantısını muhtemelen Özlem Hanım anlatacak. Sadece çevremizdeki insanların bu algısını bile düzeltebilirsek çok büyük katkı sağlamış olacağız. Ee, bir de şöyle bir mevzu var. Ee, anne sütünde D vitamini e, yok ve D vitamini on beşinci günden itibaren bebeklere veriliyor Türkiye'de. Çok yakında ben bu on beşinci günden itibaren D vitamini, D vitamini kullandırılmasının biteceğine inanıyorum. Çünkü ben kızıma vermedim on beş günlükten sonra D vitaminini. Hatta hemşire hanımla bir muhabbet etmiştik. Ee, dedim Ebe Hanım'la, dedim ben dedim D vitamini kızıma şu an kullanmak istemiyorum, damla formunda kullanmak istemiyorum. O da dedi ya Şeyma Hanım olur mu öyle şey, hani herkesin kullanması lazım. Bir de siz bilinçlisiniz, niye kullanmıyorsunuz? Dedim ki neden kullanayım? Ya dedi anne sütünde yok D vitamini dedi. Ben de aa haşa dedim, lazımdı bebeklere, Allah koymamış. Biz mi dedim sonradan takviye edeceğiz? Sonra hanımefendi güldü. Ya ben de kullanmamıştım galiba, haklısınız dedi. D vitamini algısını değiştirebilmek için yarım saatlik çok keyifli bir sunum gerçekleştireceğiz. Hı hı. Yani bu D vitamini mevzusu benim için çok değerli. Hani hepimiz için çok değerli. Ee, çocukluk yaşı kemik sağlığı, bebeklik yaşı kıkırdak doku sağlığından itibaren en ileri yaşlarımızda dahi çok önemli. Yani e, anne karnından ölünceye kadar D vitaminini doğru kaynaktan alıp aktive etmek gerçekten çok değerli. Bazen e, danışanlarım işte diyor ki ya diyor hani ben ömrümün sonuna kadar mı bu vitamin mineralleri kullanacağım, takviyeleri kullanacağım?
Ben de diyorum ki bak, eğer sen sağlıklı yaşam planını çıkarırsan sağlıklı yaşam planı kapsamında ömrünün sonuna kadar kullanma. Ama her kış D vitaminini ta- takviye almak zorundasın diyerek ben hem kendim için hem danışanlarım için ısrar ediyorum. Evet, söz Özlem Hanım'da. Geldi ekran çünkü.
Evet. Teşekkür ediyorum katkınız için.
Ben teşekkür ederim.
Evet. Şimdi evet, güneş ışığından biraz sonra bahsedeceğim. Dediği gibi Şeyma Hanım'ın tam da o konuyu anlatacaktım. Peki neden alamıyoruz güneş ışığından? Bir tane daha ilerletelim. Evet, en iyi vücudumuz için e, D vitamini aktive edecek kaynak güneş ışığı. Yalnız aktive edecek. Yani vücudumuzda D vitamini varsa onu aktif hale getiriyor güneş ışığı. Sadece şu an şöyle bir sıkıntı var. Yıllardır biliyorsunuz ozon kirliliğinden bahsediliyor, hava kirliliğinden bahsediliyor. Artık güneş ışınları yeryüzüne istenilen şekilde ulaşamıyor. Yani onu aktive edecek şekilde ulaşamıyor. O yüzden artık uzmanlar diyor ki mutlaka D vitaminini takviye olarak almak zorundasınız. Yoksa e, tabii ki biz de isterdik ki geçmişte böyle bir ihtiyaç yoktu arkadaşlar. Biraz sonra sizlerle bir şey paylaşacağım, bir e, bilgi. E, burada da göreceksiniz zaten ne kadar e, farklılıklar var vitamin değerlerinde yiyeceklerin. Evet, güneş bu şekilde. Peki nereden alabiliriz? Başka yağlı balıklardan, balık yağından alabiliriz. Özellikle de somon, uskumru, sardalya e, yüksek D vitamini içeriyorlar. E, şimdi baktığımızda somonun zaten e, fiyatına oldukça yüksek. E, uskumru ve sardalyada da böyle kilolarca falan yemek lazım. Balık yağı takviyeleri bu konuda işimizi çok iyi görüyor. Özellikle de morina karaciğeri. Morina karaciğeri yağı çok yüksekte, çok yüksek miktarda D vitamini sağlıyor bizler için. E, morina balığını da bulmak çok zor. İşte bunları ancak takviye şeklinde alabiliyoruz. E, yoksa bize hem ekonomik anlamda hem de e, kalite anlamında çok da sağlıklı gelmiyor e, bu balıklar. Üstüne üstlük şu an balıkların ne yazık ki deniz kirliliğinden dolayı içeriğindeki civa miktarı da artmış durumda. E, deniz balıklarının yani. Somonda böyle bir risk yok da. Evet, ilerletelim. Kümes hayvanları, özellikle tavuk ve hindi eti D vitamini içeriyor. E, burada hindiyi daha tercih etmeliyiz. Çünkü e, tavuklar özellikle hormonla büyütüldüklerinden e, ne yazık ki ergenlerde, erkeklerde işte göğüs büyümesine sebep olabiliyorlar veya e, kızlarda da e, menstrual döngüde problemlere sebep oluyorlar. O yüzden östrojen içeriği çok fazla tavuklar yeniyor ne yazık ki. E, birçok danışanımızda mesela ileri yaşlarda da prostatın yine bir sebebi bu. O yüzden hani D vitaminini bu şekilde çok da tavuk önermiyorum aslında. Evet, kümes hayvanlarından alabiliyoruz ama köy tavuğu. Şimdi burada bu ayrıntıyı mutlaka söyleyelim. Köy tavuğu olursa olabilir. Hindi bir tık daha masum hormon açısından. Oradan da yine D vitaminimizi alabiliriz.
Evet, ilerletebiliriz. Süt ürünleri, e, yoğurt, süt, ancak ev yapımı yoğurt, peynir, e, yine köy yapımı bir peynir şeklinde e, biz süt ürünlerinden de D vitaminini alabiliyoruz. Dediğim gibi güneş ışığı burada aktive edici bir faktör. Evet, devam edelim. Yumurta. Benim en çok sevdiğim. Günde iki tane yerim mutlaka. Ee, gerçekten hem protein hem de D vitamini açısından çok değerli bir kaynak yumurta. Evet, e, hani böyle bir tavuğun yumurtası ne kadar sağlıklıdır? O da yine köy yumurtasını tercih ettiğimizde çok daha güzel sonuca ulaşırız. Şehir hayatında evet buna ulaşmak çok mümkün değil. Bir elektrikler <laughs> geldi gitti. Ee, şehir hayatında buna ulaşmak çok mümkün değil ama böyle bir marketleri bulabiliriz. Köy ürünleri satan yerleri bulabiliriz. Veya ben size biraz sonra alternatif seçenekler söyleyeceğim. Devam edelim. Mantarlar. Bakın burada çok önemli bir nokta var. Güneş ışığında yetişen mantarlar. Kültür mantarlarını bugün aldığımızda diyorum ki nasıl yetişiyor bunlar? Özel odalarda klimalı bir şekilde güneş ışığı hiç görmeden yetişen sadece damak tadı gibi bir etkisi olan mantarlarla karşı karşıyayız şu an. Ama doğa, doğada yetişmiş mantarlar da D vitamini kaynağı açısından çok zengin. Evet. İşte biraz sonra bahsedeceğim dediğim tablo çok önemli. Ee, ben ne yazık ki ninemin yediği ısır ıspanağı, ninemin yediği domatesi, muzu, çileği yiyemiyorum arkadaşlar. Çünkü bakın tarihi özellikle büyüteyim. doksan, seksen, bin dokuz yüz seksen beş ile iki bin iki yılları arasında ıspanaktaki magnezyum, C vitamini oranındaki düşüşlere bakar mısınız? yüzde yetmiş altı, yüzde altmış beş ve yüzde altmış. Ve bu iki bin iki. iki bin yirmi üçe geldiğimizde bu oran çok daha düşmüş durumda. Yine aynı şekilde elmadaki C vitamini oranı yüzde altmış oranında düşmüş. Ve, e, çilekte de magnezyum çok önemli. D vitaminin aktive olması için yine o da örneğin muzda var ancak yüzde yirmi üç düşmüş. Evet, ilerletebiliriz. Peki bu durumda ne yapmamız gerekiyor? Yediğim gıdalar, yiyecekler benim için gıda olmuyorsa, yani hücrelerimi beslemiyorsa o zaman benim buna şu, bir çözüm bulmam lazım. Her gün halsiz, yorgun, bitmiş bir halde, depresif ruh haliyle bir öyle bir öyle bir böyle uyanmamak veya kilo e, vermeyi sağlıkla yapmak istiyorsam o zaman Dünya Sağlık Örgütü diyor ki günümüz insanları sağlıklarını koruyabilmek adına takviye almak zorundadırlar.
Evet. Peki bu takviyeleri alırken ben nasıl yollar izleyeceğim? Bu yolun en güzeli şu an transdermal dalga teknolojisi. Duyanlar vardır belki içinizde transdermal dalma, daha söyleyemedim. Transdermal dalga teknolojisini. Evet, bin dokuz yüz seksenli yıllardan beri ilaç sanayinde de kullanılan bir yöntem. Deri yoluyla vitaminlerin veya ilaçların vücuda direkt kana karışması. Bu yöntem o kadar pratik ki yüzde yüz yararlanım sağlıyor bize. İlerletelim. Şimdi biz takviyeleri iki şekilde alabiliyoruz. Ee, bu yöntemin dışında. Pardon, buraya bir ilerletelim, buradan geri geleceğiz. Ses gelmiyor İbrahim Bey. Sunumda ses vardı benim ama. Size de gelmiyor değil mi arkadaşlar galiba?
Ses yok Özlem Hanım. Videonun sesi yok.
Ah, bu teknoloji var ya.
<laughs>
Ah, sunumu size özelden atacağım. <laughs> Yapacak bir şey yok herhalde. Sunumda var yoksa normalde ses. Okuyabilirsiniz. Bakın ne diyor Ozan Bey. Yani kilo, özellikle kilo vermede güçlük çekenlerin mutlaka D vitamini takviyesi alması gerektiğini, şu an güneş ışınlarından kesinlikle D vitamini alamadığımızı, e, ve D vitamini seviyemizin de ellinin üzerinde olması gerektiğini söylüyordu. Durdurdunuz mu İbrahim Bey? Ekran gitti ama.
Ekran geldi mi?
Geldi.
Evet, kilo problemi olan insanlarda en sık görülen vitamin eksikliklerinden biri D vitamini eksikliği. D vitamini eksikliği kilolarda, obezlerde yüzde seksene yakın görülüyor.
Şu an ses geliyor.
Yani on kişiden sekizinde D vitamini eksik arkadaşlar. Bunun nedeni D vitaminini dışarıdan yeterli miktarda alsak bile yağ hücreleri D vitaminini hapsediyor ve vücudumuzun kullanmasına izin vermiyor. Kanserden savunma sistemine, kemik sağlığına kadar bütün her yerde çok önemli görevleri var. Ben yeterince güneşe çıkıyorum, D vitamini yeterince sentezliyorum diye bir yanılgıya düşürmemek gerekiyor. Çünkü hiçbir zaman güneşten yeterli D vitamini elde edemezsiniz. O yüzden D vitamini doktora gittiğiniz zaman tahlillerinizde mutlaka baktırın, doktorunuzdan isteyin. İdeal aralığı D vitamini ellinin üzerinde olması gerekiyor. Eğer otuzun altındaysa Eksiklikten bahsediyoruz. D vitamini vücudumuz açısından çok önemli bir vitamin. Özellikle kilo problemi olan insanların buna dikkat etmesi gerekiyor.
Evet, sesimize de ulaştık. Evet, bir tane daha. E, şimdi bu, bu şekilde kalsın. Şimdi evet, takviyeleri e, D vitaminini de diğer takviyeleri de ağızdan alabiliriz. Hatta D vitamini ampulleri de var. Bu şekilde de alınabilir. Ancak çok e, kullanılabilir yöntemler değil artık. Neden? Çünkü floramız değişmiş durumda. Bakın biraz önce doktor bey ne söyledi? E, D vitamininin emilimini yağlar engelliyor. Vücutlarımız o kadar çok yağlı ki bu yüzden D vitamini hücrelere geçemiyor. Ve D vitaminin kombinasyon kullanımı çok önemli. Yine bu kombinasyondan biraz sonra bahsedeceğim. Ee, burada ağız yolu, damar yolu iki tane seçenekti. Ama artık önümüzde bir seçeneğimiz daha var. Transdermal yöntem, yani deri yoluyla almak. Bakın şöyle küçücük, ben kendim görünüyor muyum bir yerlerde? Evet. Ee, şöyle küçücük bantlar yoluyla bunu şöyle çıkarıyorum. Ve bunu ben bileğimde kullanıyorum. Bu şekilde bileğime yapıştırdığım zaman ben D vitaminimi alıyorum. Ancak D vitamini değil sadece. Güzel olan kısmı bu. Çünkü D vitamininin hücre içine geçmesini, kemiklerin e, içerisinde kullanılmasını sağlayan K iki, magnezyum ve C. Bu kombinasyonla aldığımızda D vitamini aktif hale geçiyor ve bu kombinasyonu sağlayan bir ürün Dekamin. Ee, ben eğer varsa içinizde bu ürünü kullanmış, bu üründen sonuç almış, e, lütfen rica ediyorum sizler de söz alın. E, çünkü sonuçlarınız bizim için çok değerli. E, burada biraz sonra hemen o konuda da söz vereceğim. Bu yöntemle kullandığımdan beri enerjim de çok güzel arttı. Dedik ya halsizlik yapıyor D vitamini eksiklikleri. Enerjide de ciddi artış oluyor. E, bir tane ilerletelim İbrahim Bey. Şimdi ben e, gıda bir tane daha gıda takviyelerini alacağım zaman, süremiz çok az kaldı çünkü. Gıda takviyelerini alacağım zaman e, neye dikkat edeceğim? Yani bu firmanın alacağım yerin e, bir sertifikaları var mı? Güvenilir mi? E, özellikle G M P dediğimiz güvenli üretim sertifikası, bunun dışında F D A onayı. Türk firmasıysa belki F D A onayını çok aramamız gerekmez ama e, benim aldığım firmanın ürünlerin e, F D A onayı da mevcut. Bu noktada da hiçbir sıkıntı yok. Çünkü ben buna bakarım.
Gerçekten güvenilir mi? Ve kimler kullanmış ve sonuç almış? İşte Mustafa Erdil ve eşi Sevcan Saygılı Erdil on yıl önce Valmor şirketini kurduklarında Mustafa Erdil bir kimyager bu kombinasyonu kullanarak dekamini üretiyor beş yıl kadar önce ve e, dünyanın da yüz elli altı ülkesine gönderiyor. Çünkü bu onaylar mevcut olduğu için. Dünya buna bakıyor. Bu onaylar var mı? İlerletelim. Ve sadece göndermekle kalmıyor. on sekiz ülkede de ofisleri mevcut. Bazen hani aklınıza gelebilir. Çünkü benim danışanlarımda da oluyor. Peki alacağız eksik ama nereden alalım bu ürünleri? İşte size hem teknoloji olarak hem de güvenilir bir firma olarak e, Valmor'u tavsiye ediyorum. Bir buçuk yıldır da kendim bel fıtığı, fibromiyalji ve migrenden kurtulmuş biri olarak bir, bir yıl iki ay oldu daha doğrusu. Ve bu süreçte birçok danışanımda da özellikle migren e, ve halsizlik, ağrılar, bunun dışında e, iltihaplı durumlar, zona gibi sonuçlar aldık. E, özellikle geçen hafta Hatice Hanım, Hatice Sunucu aramızdaysa bir sonucunu paylaşacaktı bizimle. O yarım kaldı. O noktada kendisinin buradaysa, Hatice Hanım burada mı? Değilse,
Buradayım Özlemciğim.
evet. Merhaba Hatice abla, nasılsın?
Merhaba. Herkese iyi günler diliyorum. Teşekkür ediyorum. Ben e, hemen şey yapayım, süreyi geçirmemek adına. Kızım da çok güzel sonuç almıştım. E, B on ikisi çok güzel yükseldi. E, çikolata kisti yok oldu. Dört buçuk ay kullanım sonucunda. E, her iki doktordan da olmadığına dair teyit ettirdi. Kendisini rahatlatmak adına. Huysuz bacak sendromu geçti bu arada ve hala kullanmaya devam ediyor. Bir senedir. Geçen sene bu aylarda başlamıştı. Bir tek yazın iki ay bir ara verdi. Ama Eylül'den beri de hala kullanmaya devam ediyor. Çok memnun. Ayrıca ben kendim de çok memnunum.
Ee, çok teşekkürler.
Teşekkür ediyorum.
Ee, Dekamini siz kullandınız mı? Siz e, veya çevrenizde kullanan oldu mu D vitamini ürününü?
Dekamini de kullanıyoruz. Benim, ben de kullanıyorum ama benim de hala sınırda. yirmi dokuzda.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum.
Şimdi
Süreyi zapt şey yapmamak adına herkese hoşça kalın diyorum.
görüşmek üzere. Katılımınız için teşekkür ediyoruz. Ee, sonucu olan başka bir kişi varsa yine ona da söz verebiliriz. Ben de sonucumu paylaşmak istiyorum. Mecbure Hanım'ın güzel bir sonucu vardı aramızdaysa. Bu hafta öğrendik onu da.
Ha, evet, buradayım Özlem abla. Ee, ben geçen hafta da anlatmıştım e, sonucumu. yirmi beş gün önce,
Burada dinlemeyen kişiler olabilir. Yeni misafirlerimiz var çünkü bildiğim kadarıyla.
herkese merhaba arkadaşlar. yirmi yedi yaşında kaynıma yirmi beş gün önce e, kanser teşhisi koy-, koyuldu. Hemen hastaneye yatış yapılması gerektiğini söylendiler bize. Yatırdıkları gün e, kemoterapiye başlandı çok ciddi bir şekilde. Hızla ilerleyen bir kanser türüymüş. İlik kanseri. E, onu yatırınca tabii eşim hemen bantları tanıdığı için, bir yıldır biz bantlarla ilgilendiğimiz için eşim hemen e, doktoruna, onkoloji bölümündeki doktoruna bantları gösterdi. Bu bantları kullanabilir miyiz? Doktoru içeriğini incelemem gerektiğini söylemiş ve içeriğini inceledikten sonra eşime biz kemoterapiyi on gün tedavi olarak göreceğiz. on gün sonra on beş gün ara verdiğimizde siz bantlara devam edebilirsiniz demiş. Eşim tamam dedi. on gün sonra bitince kemoterapi biz bantlara başladık. üç gün çok aşırı ağrısı oldu kaynımın. Amansız bir şekilde ağrıları oldu. Yani kayınvalidem başında refakatçi olmayıp da başkası olsaydı kesinlikle çıkarırdı. Ağrılarına dayanılmaz bir şekilde ağrıları oldu üç gün. üç günden sonra normale döndü. Kan seviyeleri normale döndü ve biyoloji şey aldığında, biyopsi alındığında yüzde doksanlarda olan kan şey kanser hücreleri yüzde dörde düştüğünü bize söyledi doktor ve şaşırtıcı bir yöntem dedi. Biz çok şaşırdık dedi. Biz de çok mutlu olduk. Ondan sonra bir haftalık eve şey ev izni verdiler. Şu an evde kaydım. Yani altı aylık bir bebeğimiz var. Yeni evli, iki yıllık evli. Çok mutlu olduk biz. Gerçekten bantlara kat kat güvenimiz daha fazla arttı.
Şifanız daim olsun. Gerçekten ilk dinlediğimizde de şu anda da tüylerim diken diken oldu bu olayı ve e, şu an bir tahlil değeriyle de sonuçlanmış oldu. O zaman açıkladığınızda henüz bu yüzde dörtlük sonuç belli değildi Mecbur Hanım. Gerçekten e, aslında hasta değiliz, bazı vitaminlerimiz eksik. Şimdi bu çok önemli. Kronik hastalıklarımızı kronik kabul ettiğimizde aslında o kronik hale geliyor. E, ne yazık ki e, efendim.
Özlem Hanım, bir soru var. Bir soru var, chat bölümünden geldi. Chat bölümünden Ayşe Hanım dedi ki, bakıyorum hemen tekrar. Ee, D vitaminimiz yükseldiğinde ne olur mu dedi. Nasıl olur mu? Dur bakıyorum hemen soruya. D vitaminimiz yükseldiğinde ne olur? Evet.
Yani biraz önceki yaşadığınız eğer şikayetler varsa, halsizlik, güçsüzlük, kilo verememe, saç dökülmesi, depresyon gibi, bunları yaşamaz hale gelirsiniz artık. Siz belki bunları bir hastalık zannediyorsunuzdur. Ancak sadece D vitamininiz eksiktir. İşte o yüzden ısrarla diyoruz ki e, Hatice Hanım mesela yirmi dokuz olmuş. Bu bile çok iyi bir seviye. Ben sekizlerle, dörtlerle karşılaştım arkadaşlar. O yüzden otuz Türkiye için fena bir seviye değil.
elliler, altmışlar bunlara ulaştığımızda kendinizi çok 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 daha iyi hissedeceksiniz. Bir de yaş faktörü önemli, onu söyleyeyim. Yaş ilerledikçe vücut D vitamini alsa bile çok hızlı tüketiyor. Ee, hani bir gence verilen D vitaminiyle bir daha ileri yaştaki birisine verilen D vitaminin kullanımını farklı. Onu da belirteyim çünkü kemik erimesi süreci artık ellili yaşlarda başladığı için vücut daha hızlı kullanıyor D vitaminini. Yani Hatice Sunucu ablamız altmış altı yaşında. Onun kullandığı ürünü atıyorum daha genç bir otuz yaşlara kullansak biz daha hızlı bir kullanım, daha hızlı bir yükseliş olacak. Yanlış söyledim. Bu da önemli. E, o yüzden tıpta da böyledir. Fonksiyonel tıpta da böyle. Hastalık yoktur, hasta vardır. Herkesin iyileşme süreci kişinin e, yaşam standartlarına, yaşına, kaç yıldır hasta olduğuna buna bağlı olarak değişir. E, o yüzden danışmanlık alarak ilerlediğinizde inanın bu ürünlerde sonuç alıyorsunuz. Su içtiğinizde biz mutlaka diyoruz ki otuz kiloya bir litre su içmeyi ihmal etmeyin. Bazı diyetisyenler yirmi beşe bir diyorlar. E, ben çok fazla zorlamamak için otuza bir diyorum. Kış günleri en azından iki litreden üç, e, aşağıya düşürmemeye çalışın. Bu e, çok önemli. Başka sonucunu paylaşmak isteyen var mı?